Assassin's Creed Black Flag Remake üzerinde Skull and Bones yapımcıları çalışmaya başlamış olabilir. Selamlar herkese. Geçen sene sızdırılan bilgilere göre Assassin's Creed serisinin en sevilen oyunlarından biri olan Black Flag Remake versiyonuyla birlikte ilerleyen zamanlarda oyuncuların beğenisine sunulacak. Yakın zamanda Ubisoft Singapore'da çalışan bir yapımcının LinkedIn profilini güncellerken çalıştığı oyunlar kısmına şu an ekrana koyuyorum. Duyurulmamış bir Assassin's Creed oyunu ibaresi yazması ve bunun üzerinde 2023 yılından beri çalıştığını belirtmesi fanların direkt olarak geçen sene speküle edilen acaba Assassin's Creed Black Flag üzerine mi çalışıyor söylentilerini yeniden canlandırmış oldu. Bunu düşünmemizin de nedenleri var aslında. Ubisoft 16 Şubat'ta uzun süredir ertelediği ve birçok defa yeniden yaptığı Skull and Bones'u çıkartacak. Skull and Bones yapımcıları arasında Ubisoft Singapore'da var. Zaten kendileri lider konumda ve en başından beri biliyoruz ki Skull and Bones amaç olarak Assassin's Creed Black Flag'e benzemesi yönünde tasarlandı. Remake söylentileriyle birlikte ve Skull and Bones ile birlikte bunun gün yüzüne çıkabileceğini ben düşünüyorum. Zaten Skull and Bones yapan ekibin de Assassin's Creed Black Flag Remake üzerine çalışması da mantıklı geliyor burada. Tam olarak Black Flag'in ne zaman çıkacağını bilmesek de projenin daha yapım aşamasının başlarında olduğunu biliyoruz ve en az 2026-2027 yılına kadar gelmeyeceğini düşünüyoruz burada. Sizce Assassin's Creed Black Flag Remake nasıl olur? Baştan yapıldığında bunu yorumlarda cevaplayabilirsiniz. Kendinize iyi bakın. Sonraki videolarda görüşürüz. Bay bay.